İnsülin iğne 20, Supradin 25, Betadin solüsyon 15, Alfasilin 10.
Başka antibiyotikler de olacaktı.
Onları yarın getireceğim.
Çok teşekkür ederim. Aman ihmal etmeyin. Eleni teyze!
Ah, kuklamı.
Ah!
Tanıdın demek.
Nasıl unuturum? İçeri gelsene, gel.
Rahatsız etmeyeyim demiştim, kapalı yazıyor da.
Dispazlı enjektörleri unutmayın lütfen.
Tamam, yarın görüşürüz. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler, iyi günler. Seni de beklettim Eleni teyze.
Ah,
Otursana şöyle, otur lütfen. Ne olur dağınıklığın kusuruna bakma.
ne çok özlemişim seni. Öyle kuş gibi uçup gitmen sart mıydı sanki?
Ne yapacaksın Eleni teyze? Öyle gerekti. Hayat işte.
Bilmem mi? Neyse, eski yaraları desmeyelim şimdi.
Hı hı.
Hiç değişmemişsin kızım, birazcık büyümüşsün o kadar.
İlahi Eleni teyze. Yaşlanıyorum.
Sen yaslandınsa biz ölelim. Zaman nasıl da uçup gidiyor. Hatırlıyor musun? <laughs> Düşüp dizini yaralamıştın. İki gözün iki çeşme gelmiştin kapıma.
Evet, tentürdiyot sürmüştün. Ne çok yanmıştı ama.
Yanmıştır. Ama dizdeki yaranın yanması gönüldeki yaranın yanmasına benzemez, mumla aratır. Ah, ah. Onca yıl hiç buralara dönmek istemedin mi kuklam?
Pek gelmedi içimden.
Bilirim, gelmemiştir. İki hayat birbirinden perişan. Neyse, döndün ya artık.
Peki sen ne alemdesin Eleni teyze?
Ben?
Hı hı.
Ne olsun? Nasıl bıraktıysan.